Biyosidal teknik dosyada neler olması gerekir? Öncelikle başvurunuzdaki teknik dosyanın eksiksiz doğru hazırlanması şarttır. Biyosidal ürünün yüzde yüz formülü, ürüne ait spesifikasyon, fiziksel kimyasal testler, bitmiş ürüne ait güvenlik bilgi formu, etiketi, ilgili literatür çalışmaları, imalattan sorumlu müdürün diploma sözleşmesi, fason üretim varsa fason üretim sözleşmesinin teknik dosyada olması şarttır. Teknik dosya hazırlanırken M S D S ve etiketin birbirine uygun olması, M S D S'in sadece sertifikalı uzmanlar tarafından hazırlanmış olması zorunludur. Aynı zamanda aktif maddeye ait toksikolojik verilerin de dosyada olması olmazsa olmazdır. Ayansan Kimyasal Danışmanlık olarak profesyonel ve teknik ekibimiz dosya hazırlama hizmetleri sağlamaktadır.